Biliyorum da. Ya bunu öldüreyim.
Herkese selam arkadaş. Haber etmeden birden giriş yapacağız. <laughs> Neyse hadi geçelim.
Ne?
Arkadaşlar e, e, konuşmayı unuttum. Ay, arkadaşlar aslında ismi Gizem değil, haberiniz olsun.
Ne?
Şimdi Sadık Dost takas ismi atıyor.
Takas edeceğiz. Ben...
Arkadaşlar şu an e, bunu veriyorum. Aha kabul etti.
Tamam.
Oha. Arkadaşlar ben bunun ismini Sacit koyacağım, o yüzden aldım ha. Sacit arkadaşımın kuşu, o yüzden. Şimdi arkadaşlar hediye edeceğim bir e, hayvanımız var.
Peki.
Domuz gökkuşağı.
Aa, profilini beğenir misin?
Beğen.
Diyor.
Vallahi benimkini de beğensene ya.
Tamam beğen. Sen, keşke benimkisini beğen.
Aynen, hatta benimkini beğen. Şu benim. Tamam ben seninkini beğendim aha. yedi like, yedi like mı oldu?
Dur dur.
Seninkini beğendim.
Heh dur sen ben de seninkini beğen.
Aynen. Oo yüz üç oldu.
Ne?
<laughs> Çocuk çok. Evet arkadaşlar hediye edeceğimiz pet bu.
Neyse ben hayvan takas etmek istiyorum. Edeyim mi?
Hayır ben de et. Ben de vereceğim.
Tamam dur dur. Heh. Hayır.
Tamam domuzu verelim, ne vereceksin, güzel bir şey mi?
Bilmiyorum.
İfinin birini versene.
Peki.
Aa veriyor. Tamam verdik hediyemizi arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim, fil neden kıymetli? Aa tövbe bismillah.
Ya o kadar kıymetli değil.
Biliyor musun neden kıymetli?
Ama nadir çıkıyor. Bak bende şey de var, mutasyonu da var. Bir de bu var.
O?
Aynen. Çıkart hadi petini. Aa, ben çıkarttım senin verdiğini.
Tamam.
O gün bana birisi takipçim hediye etti bunu.
Tamam.
Daha bugün.
Neyi?
Bu peti. Bugün birisi bana takipçim hediye etti.
Aa. Sen kaç tane sen, senin kaç tane takipçin var ki?
bin dokuz yüz seksen.
Oha. Dur bir dakika, profiline bakacağım.
Abi!
Profiline bakacağım dur.
Hayır orada değil ya. YouTube kanalında.
Tamam.
Aa takip et.
Oha.
Arkadaşlar yüz bir tane takipçim var.
Oha kaç tane? Oha! dört yüz on dört yüz doksan bir oha o kadar fotoğraf mı gönderdin?
Aa yüz bir harca harca gitmiş. Hayır o gö gönderdim ben.
Biliyor musun? Biliyor musun? O kadar fotoğraf mı gönderdin?
Sonsuza giden.
Bu da benim fotoğrafım.
Ben de seni takip edeceğim.
Ben on on
Oh! Şuna bak!
Aa, üstüne binebiliyorum.
Yanlış kişi yaptım. Neyse arkadaşlar.
Ya bana bu keşke binebilirim.
Yok.
Neden?
İş, satıştan kalktı ya.
Bir dakika.
Benim petlerim var.
Ya.
Bunlar hiç kimse...
Benim çok Hermes istiyor. Ya o Hermes'in hayalini de ben istedim.
Hermes istesene. Bak mumya kedi karşılığında Hermes'i alabilirsin ha. Ben aldım daha önce öyle bir kere.
Vallahi ben mumya kedimi kullanıyorum. Herkes bana beni trollüyor.
Bak lotus kaplanı var ben. Dur ben senin profilini beğeneceğim. Beğeneceğim.
Herkes, herkes beni trollüyor.
Aa herkes buraya dolaştı. Gel kız e, başka bir yerde.
Ama mumya kedisine binebilirim. Ya.
Üstüne ama mumya kedi o kadar değil, güzel değil.
Biliyorum. Bu çok istediğim hayvanlar var ya ama herkes beni trollüyor.
<laughs> Ben bir kere petimi çaldırdım Allah bilir kaç kere. Ben şimdi senin profilini beğeneceğim.
Ben mumya kedimi alacağım.
Bunu
Büyük.
Senin fotoğraflarını beğeneceğim.
Bana. Tamam sakin şey.
Para e, para alıyor arkadaşlar.
Biliyorum.
E, şimdi
Keşke üstüne binebilseydim ya. O zaman, o zaman istediğim olacak.
bir şey diyeceğim. Sana Hermes'i şimdilik versem sonra geri verir mi?
Olur.
Hemen.
Olur. Allah!
Fotoğraf çekin.
Kulağıma. Kulağıma sinek geldi.
<laughs>
Kulağıma sinek cızırtısı
Ya da şu binek olmayanı vereyim. Zaten aynen.
Aa, yer çekimi botu.
Vereyim mi? Dur fotoğraf çekin.
Bir dakika, üstüne binebiliyor mu? Ya.
Zaten fotoğraf çekinirken üstüne binemiyorum. Binsem bile e, çok garip oluyor.
Üstüne binebiliyor mu ki yer çekimi botunu?
Yok.
Ya. Keşke binebilseydik.
Şu.
Yer çekimi botu. Sen de kaç tane bu hayvanları nasıl aldın?
<laughs>
Ona, ona hala inanamıyorum ya.
Dört buçuk yıldır oynamak. Bak hatta benim normalde e, kaç petim varmış? iki yüz yirmi tane he, hepsi gitti. Bak buradakilerin çoğu gitti. Bak mesela beyaz tavşan Paskalya bundan üç tane oldu. Üçü de gitti. Bu çok özel bir pet. O ses ne be?
Şeyden, senden geliyor galiba.
Aynen. Baksana bir şey diyeceğim.
Senden geliyor galiba.
Ne vereceğim?
Şu, bilmiyorum ki şu Mehmet'e iki dakikalık vereceğim sana.
Tamam, Hermes'i mi istiyorsun?
Evet, üstüne binebilirim.
Bir de vermiyormuş.
Aa.
<laughs> Arkadaşlar şimdi
Sanki gerçekten Hermes'im olmuş gibi ya.
neyse.
Acayip güzel bir his veriyor.
Evet ben senin fotoğrafını çekip seni etiketleyeceğim.
Ya çok güzel ya. Keşke gerçekten olsaydı benim.
Arkadaşlar lütfen Hermes verin şu kıza. Gel gel fotoğrafını çekeceğim. Kalk.
Lan dur, dur bir dakika dur, geliyorum.
Sakın başka birisiyle takas.
Tamam.
Şimdi poz ver bana.
Herkes benim olduğunu zannediyor. Ben de takas etmeye çalışıyorum.
Bana bakar mısın?
Bakıyorum.
Şöyle dur. Ben sana ayarlayacağım şimdi.
Dur ha.
Aa, aa olmadı.
Oldu.
Bak burada kendine bakarak ayarla.
Tamam, tövbe estağfurullah. Ha.
Hı, tamam.
Ya keşke gerçekten de benim Hermes'im olsa. Vallahi bana da daha demin kulağıma giriyordu.
Allah kahretmesin. Ay dur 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 arkadaşlar etiketlemeyeyim. Arkadaşlar.
Ya keşke gerçekten de Hermes'im olsaydı. Şunun fotoğrafını çekeyim bari.
Şu an nasıl bir his? Bak fotoğraf çekilirken böyle oluyor.
Çok güzel. Ama yok. Ama neyse, hatırası olsun bu bana.
Arkadaşlar A yüz bir harca harca bitmez kadar bir takip. Sevdin mi?
Evet, keşke gerçekten de benim olsaydı. Gerçekten de kıskanıyorum ki bunlar olanları.
Sana bir şey diyeyim mi? Belki bana takipçilerim Hermes verirse sana veririm ben.
Biliyorum.
Olabilir. Tamam.
Bir tane daha vardı ama kuzenime söz vermiş.
Petimi geri istiyorum.
Ya birazcık kullansın böyle videonun sonuna falan geri versin.
<laughs> Tamam o zaman başka takas atayım. Aa, bir de vermeden eve gidiyormuş.
Aa!
Aa!
O zaman belki bir değişik olurdu. İnşallah. İnşallah ben.
Hadi başka takas yapacağız. Başka başka.
Tamam. İnşallah benim gerçekten de bir Hermes'im olur. İnşallah.
Ben sana sonradan bulur veririm. Sana bir şey vermek istiyorum ben.
Ne vermek istiyorum?
Ee,
Üç tane baykuşum var.
hmm, aynen.
Onları birleştirebilirsin beşinci sıraya getirip.
Ne versem?
Ne vereceğim?
Gayuk ister mi? Geyik kim verebilirim?
Gayı bilmiyorum.
Geyik. Mavi makav.
Mavi makas. Onun karşılığında biliyorum da onun karşılığında ben ne verebilirim ki?
Binilebilir oluyor büyüyünce. Bir dakika bir şeye bakacağım.
Onun karşılığında ne verebilirim ki? Oha, çok mutluyum şu anda. Sanki gerçekten de benimmiş gibi.
Mavi makav. Sakın böylesiyle takas. Mavi makav paketi kalktı mı ya? Aa veremem.
Bence kalktı ya. Ben hiç görmedim. Bence kalktı.
Aynen. O, aa var. Alıyorum.
Aha.
Alıyorum bunu.
Aha.
Al.
Aha.
Sen alsana, param var. Gitmeden al bence. Pembesi de var ama pembesi binek değil ya. Bence binek olanı al. Mavi makav. Bende var, sende de olur.
Param bayağı bir gidecek de neyse.
Yok oradan değil.
Dur şuradan petler.
Aynen yok çok gitmez. Bunlar o sende ucuz.
Ay keşke bu paraları Hermes alabilsem.
O paketler.
Biliyorum. Ee...
Şu.
Aha.
Bence hayır bunlar biriktirip sana güzel petler verirse alabilirsin yani. Şu.
Tamam alıyorum. Aldım.
Ben bundan zibilyon tane vardı bende. Evet arkadaşlar zibilyon.
Biliyorum. <laughs>
<laughs> Neredesin?
Buradayım.
Hermesimi çalmış.
Ya hayır, iki dakika sen.
Ben de üstüne binmiş gibi gözükmüyorsun ama.
Ne?
Oha.
Bir dakika dur, indim.
<laughs>
Nasıl olur?
Üstünde
Arkadaşlar kuzenim inince biniyor,
Oyunda bir hata oldu.
petimi geri istiyorum.
binince iniyor gibi gözüküyor bende. Çek.
İki, bunu şeye götüreyim.
E, benim evime gidelim.
Bunu ya herkes de takas istiyor. Dur. Bir dakika ben bir pet shop'a girip şey yemek yedireceğim.
Hayır girme girme. Nereye giriyorsun?
Hermes yemek istiyor çünkü.
Ay gerek yok ama. Ben de gözükmezsin.
Oha!
<laughs> Tamam buldum. E, seni e, bebek arabasına koyacağım ya da market arabası mı bebek arabası mı?
Oha kaç tane arabam falan var.
Bisiklete bin. Bin hadi, biri başka biri binmeden bin.
Tamam bineceğim de.
<laughs> Bin.
Binemiyorum.
<laughs> Ben de çünkü böyle gözüküyor. Ay tamam beni takip et ya da seni taşıyacağım ben.
Ya tamam bırakayım.
Hermes'i bir bıraksana sepete. Bir dakika açacağım. Evet arkadaşlar devam ediyor. Bin şuna. Bin.
Aa bindim. Yok binemedim.
Evet seni taşıyacağım.
Aa taşı beni.
Heh. Şey var ya, umarım seni ben yormamışımdır Brian.
Ha evet biliyorum onu. Aa sen, sen kaç tane?
Like at. Like at.
Dur tamam dur iki dakika Allah. Bir şey diyeceğim, senin kaç tane evin var?
Yok çok.
Oha.
bir, iki, üç, dört, beş, altı ya çok yok.
Benim sadece dört tane.
E gene çok. Ben dört buçuk yıldır oynuyorum az geç. Ah, giremedim. Bir dakika.
Girdim de.
Üçüncü denemede girdim en az. Niye öyle oldu?
<laughs> Ne bileyim oyunda hata oldu. Sen de böyle evini kilitleme gibi özellik var mı?
Yok eskiden vardı, ben premium üyeyim. Kapat.
Evet arkadaşlar. Uuu.
Ben hala giremedim.
Birazdan benim evime gir. Benim evime gir.
Aynen alt kata gel.
Uuu, çok değişiksin. Aa burada bizim papağan var.
Alt kata in.
Benim aldığım papağan var burada.
Aynen.
Ne?
Makavo.
Makav, mavi makav var benim orada. Neyse.
Ee, ben sana ne ver?
Uuu. Oha sen de kaç tane At, at karşımda ben ne verebilirim ki?
Aha at vereceğim sana. E ver bir şey. Aşağı in aşağı. Sen.
İndim aşağı. Aşağıdayım. İyi. İyi. İyi.
Horus Şahin'i kim verdi sana?
Barış Şahin'e bir tane çocuk verdi. Karşımda ne var?
yetmiş beş bin T L. yetmiş beş bin T L.
Bu.
Evet.
Üstüne binebiliyor mu onu bilmiyorum hala.
Yok. Üç tane alırsan binebiliyorsun.
Oo.
Ben geldim. Ben bir şey beyinsin. Dur. Ne istesem ki? Oğlum hepsi bende var.
Bende çok kötüleri var valla.
Ee, tamam. Kedi ver ya da pug ya da ornitorek ya da manda. Manda, ornitorek ya da pug ver bana. Ver.
Tamam. Sen hangisi istiyorsun onu vereyim.
Bu, bu ya da bu. Hadi seç. Sana, sana bıraktım. Evet arkadaşlar şu an pet seçiyor. Allah'ın izniyle. <laughs>
Arkadaşlar şu anda çok kararsız kaldım çünkü.
O zaman ee... Aa.
Bak şimdi bir şey bir olay yaşandı biliyor musun? Şimdi birisi bunu istiyordu. İnnotorenk istiyordu. Bunu istiyordu. Bunu istiyordu. Ördeği verdim. Hala bu hayvan istiyor. İnnotorenk, İnnotorenk. Aha verdim ya. Verdim ya gözü kör görmüyor. İnnotorenk diye verdim görmüyor. Veriyor orada duruyor. O, hı?
Aynen ornitorek de güzel bir pet ama manda da güzel. Pug da orta şey. Hayır sen şuradan bir çık. Ben sana sadık dost isteği atıyorum.
Aa çıktım.
O zaman kabul et, ver bir şey işte hemen anında olsun bir. Aa çok güzel arkadaşlar, reklam girdi bir dakika.
Bu gelecek zannettim ben.
<laughs>
Ama boşuna uğraştım ve elmaslarımı boşuna harcadım.
Ben de şunun için kaç puan biriktirdim biliyor musun? Çıkmadı bak göster. Aa yok hiç bulamadım. Hadi gel.
Vallahi ben bunu çok istiyorum. Öyle bir hayal kırıklığı.
Hermesini çıkarsana.
Çıkartayım.
Arkadaşlar Hermes ona verdim. Tabii geri alacağım.
Geliyor. Ama Hermes nasıl unuttum ki?
Arkadaşlar bakın.
P K X'de hep böyle altına bir şey geçiriyor ha.
Unutsaydım.
Orasına kadar düşmüş. Gel.
Hakikaten orasına kadar.
Gel. Uy. Arkadaşlar şuna bakın. Allah'tan yine bug olmadı. Arkadaşlar o biniyor, e, petine biniyor. Ben de bilmiyor gibi gözüküyor. Takas isteği at bana.
Hop.
Ben sana atamıyorum. Dondu oyun.
Tamam. Açtım. Birazdan parkura gidelim mi?
Tamam. Ama videodan sonra videonun süresi bitiyor. Son altı dakika. Hangisini versem? İkisi sanki farklı şeyler.
Ne vereyim sana? Ben üstüne binilebilen ineğim vardı eskiden.
Aynen. Aa, ben de yapacağım.
Ama onu
Tamam işte şu şu ya da şu. Ay!
manda çıktı. <laughs>
<laughs> Dur. Aynen şu ya da şu ya da bu. Ver birini.
Hop bastım ikisine de dur. Bir dakika şimdi ben bir tane kış köpeğini bastım. Şimdi ikisinden birisi hangisi çıkarsa o. Manda çıktı.
<laughs> Manda zaten hep.
Kabul et. Atı ne yapacaksın?
Arkadaşlar mandam oldu. Bakalım kaç tane at mandam olmuş. At bu arada güzel ha. Çiftlik yumurtasından çıkıyor. Çiftlik yumurtası elmas. Aha. Oha.
Aa, sen e, onların üstüne binilebilen yapabilirsin.
Aynen birisi de bana kalıyor. Bak çiftlik yumurtasından çıkıyor. Nereden çıkıyor?
Wow.
Bak.
Ateş tilkisi.
yirmi beş elmas.
Ateş tilkisi.
Al.
Ateş tilkisi.
Ben de ateş tilkisi.
Sende var. Sende var, ben gördüm.
Aynen. Şöyle bir tanesi de mutasyon.
Biliyorum ben. Mutasyon. Ben sıkıştım. Heh.
<laughs> Arkadaşlar sıkışmış.
<laughs>
Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bugün takas falan yaptık. Aa yok dur, sonuna gelmedik. Petini ver.
Tamam Allah. Birazcık daha kalsın olmaz mı?
Tamam dursun. <clears throat> Videonun sonuna kadar.
İyi peki. Ben de o zaman elmasını yok edeyim de hiç kimse benimle takas istemesin.
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Hadi kalp yap. Hı, biniyor. Çocuğum hadi. Heh, şuraya doğru dön. Hoşçakalın.